Gediz Ilıca Termal. Gediz Ilıca Termalleri. Buradan dönülüyor. Hamamların olduğu bölüm. Harika. Sadece burayı dönüyorsunuz, o kadar. Ilıca Termaller hemen yolun kenarında. Hatta yoldan aşağı doğru baksanız, sağ tarafınıza doğru baksanız görürsünüz. O kadar yakın. Bir kilometre ancak. Yani burası Gediz'e de on kilometre, yani hemen yolun kenarında. Gayet de güzel. Sadece burayı dönüyorsunuz, o kadar. Ilıca Termaller hemen yolun kenarında. Hatta yoldan aşağı doğru baksanız, sağ tarafınıza doğru baksanız görürsünüz. O kadar yakın. Bir kilometre ancak. Yani burası Gediz'e de on kilometre, yani hemen yolun kenarında. Gayet de güzel. Gediz Kütahya. Uşak İzmir. Gediz Kütahya. Geri dönmek istiyorsanız Uşak İzmir'e gideceksiniz. Ilıca Termal demin gördüğümüz yer. Gediz Kütahya Eskişehir. Burası Gediz Organize Sanayisi. Gediz Organize Sanayi. Gediz Sanayi Sitesi. Ve Gediz'e geldik. Gediz Sanayi Sitesi yazıyor. Murat Dağı çok güzelmiş, termal merkezi. Buradan Murat Dağı'na gidecekseniz buradan döneceksiniz, yirmi yedi kilometre gideceksiniz. Buralar Gediz.
Şehir merkezi solda. Gediz'den geçiyoruz. Gediz bitti. Kütahya doksan üç, Çavdarhisar otuz üç. Mezarlığı. Eski Gediz yazıyordu orada da. Yaylaköy. Çok güzel görünüyor. Kesinlikle de yaylada. Çavdarhisar on yedi, Kütahya yetmiş yazdı. Yunuslarmış. Yunuslar şehitliği var orada. Burası Akpınar, karşımızda Kütahya yolu. Şu yolların güzelliğine bakın. Elhamdülillah. Bu acaba kir mi? Ne kadar beyaz değil mi? Babam olsaydı anlardı. Ben anlamıyorum. Çavdarhisar sol taraf.
Çavdarhisar. Mehmet'te şu anda termal yokmuş. Bilginize. Kütahya elli altı. Çavdarhisar. Bitti. Tok farkı bu. Gördüğünüz gibi yandaki demirlerin bayağı yukarısından görüyoruz etrafı. İşte budur. Ülkemin arabası harika. Çok şükür elhamdülillah. Ya Rabbi verdiğin nimetlere hamdolsun.
Kütahya'da belediyenin misafirhanesine geldim. Yerleştim. Şimdi restoranta gidiyorum. Karnımı doyurmaya. Çünkü burada kahvaltı ve yemek yok. Temiz yatak, banyo, tuvalet var. Ne güzel buralar. Bahçeden devam edin dedi. Biz de bahçeden devam ediyoruz. Geldiğimiz yer burası da restoran. Buradan geldik. Burası düğün salonu. Çok güzel. Karşıda restoran. Mezeleri yedik. Havuz da var. Burası çok güzel ya. İnsanlar yemek yemek için buraya gelmişler. Yediler ve şimdi gidiyorlar. Kütahya Belediyesi Sosyal Tesisleri.